Sözleşme süreçleri 1 Ocak itibariyle başlıyor. Ancak toplu sözleşmelerin yürürlük süreleri farklı aylarda cereyan ettiği için, yani farklı aylarda başladığı için sözleşme süreçleri biraz uzuyor. Ancak bu dönemin özel bir özelliği var. Bu dönem enflasyonun yüksek olması, hayat pahalılığı, toplu kamu çerçeve protokolünün imzasının gecikmesi hepimizin sabrını taşırmakta. Hepiniz biliyorsunuz, her gün değerli arkadaşlar hepimiz bir önceki günden daha fazla yoksullaşarak uyanıyoruz ne yazık ki. Böyle bir Türkiye'ye uyanıyoruz. Bu nedenle çerçeve protokolünün uzaması bütün çalışanların alım gücünü düşürmekte, bütün çalışanların her geçen gün biraz daha yoksullaşmasına neden olmakta. O yüzden biz bu basın açıklamamızı hem bu kamu çerçeve protokolünün doğrudan muhatabı olan Çalışma Bakanlığı'na ve asıl muhatabı olan hükümete buradan seslenerek 700 bine yakın kamu işçisinin sesi soluğu olmak istedik ve bu basın açıklamasını bunun için gerçekleştirdik. Elbette konfederasyonlarımız, yani konfederasyonumuz Türk İş ile Hak İş bu sürecin yürütücüleri, bu müzakereleri yürütüyorlar. Ancak deminden de ifade ettim, 27 Şubat'ta Türk İş ile Hak İş Çalışma Bakanlığı'na bir teklif sundu. Ardından ikinci görüşme 16 Nisan'da gerçekleşti. Üçüncü görüşme Nisan ayının sonunda, yani 26 Nisan'da gerçekleşti. Ancak bu üç görüşmede de açıklamaları hepiniz dinlediniz. Bu üç görüşmede de Hak İş'le Türk İş'in teklifine karşılık, yani işçi tarafının bizim taleplerimize karşılık hükümet kesimi bu süreci hükümet adına, Çalışma Bakanlığı adına TÜİS yürütüyor, Kamu İşverenleri Sendikası yürütüyor. Hiçbir teklif sunmadı. Yani bir karşı teklif sunulmadı. İyi, kötü, doğru, yanlış, hiçbir teklif sunulmadı. Şimdi biz şunu düşünüyoruz. 600 bin, 650 bin kamu işçisi aileleriyle birlikte 2 milyon aşkın insan her gün yoksullukla pençeleşiyor. Her gün eğitime, sağlığa, gıdaya ulaşmakta biraz daha zorlanıyor. Kiralarını ödemekte, elektrik, su, doğalgaz faturalarını ödemekte her gün zorlanıyor. Açıkçası yokluğa, yoksulluğa, sefalete mahkum yaşatılıyor. Ama bir taraftan kamu çalışanları kamu işvereninden alacaklıyken değerli arkadaşlarım, yani kamu işvereni bu 650 bin kamu çalışanına borçluyken teklifimize karşılık en küçük bir teklif dahi bugüne kadar verilmemiş durumda. 24 Nisan'daki 3. görüşmeden sonra değerli arkadaşlarım, Türk İş adına bu süreci yürüten Yol İş Sendikamızın değerli Genel Başkanı Ramazan Ağar şu açıklamayı yaptı. Bu açıklamayı da görüşme sürecinde edindiği izlenim neticesinde yaptığını düşünüyorum. Eğer böyle giderse bu süreç Temmuz, Ağustos ayı gibi sonuçlanır diye bir açıklama yaptı. Değerli arkadaşlar, Bütün Türkiye'den ben arkadaşlarımızın canlı yayın yapılıyor burada bizi izlediğini düşünüyorum. Bizim dayanacak gücümüz kalmadı. Kamu işyerlerinde arkadaşlarımız zordayız, dardayız, geçinemiyoruz diyorlar. O arkadaşlarımız burada. Bizim iş yerlerinde arkadaşlarımız zorda, darda geçinemiyor. Dolayısıyla 1 Ocak'tan itibaren başlayan bu toplu sözleşme sürecinde kamu işvereninin çalışanlara, kamu işçilerine borcunu ödemesini, toplu sözleşme masasına oturmasını ve taleplerimiz çerçevesinde. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz, kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Değerli arkadaşlar, talebimiz salt toplu sözleşmenin ya da kamu çerçeve protokolünün imzalanması değil, yanlış anlaşılmasın. Buranın altını çizmek istiyorum. Kamu çerçeve protokolü pankartımızda yazdığı gibi taleplerimiz çerçevesinde imzalansın. Konfederasyonumuz yine kamuda örgütlü sendikalardan oluşan bir koordinasyon kuruluyla bir talepler zinciri oluşturdu. Bu talep öyle kafadan oluşturulmadı. İş yerlerimizde üyelerimizin bizlere, bizlerin genel merkezlerimize, genel merkezimizin de konfederasyonumuza müzakere için ilettiği bu taleplerimiz işçilerimizin, üyelerimizin talepleri, kamu işlerinde çalışan işçilerin talepleri. Konfederasyonumuz 9 sayfadan oluşan yaklaşık 21 maddelik bir talepler zinciri sundu. Kamuoyunda ben de birazdan taleplerden bahsedeceğim. Daha çok ekonomik taleplerimiz öne çıkıyor. Ama sadece ekonomik talepler değil bizim sıkıntımız olan. Kamu işyerlerinde gerek sosyal gerek idari konularda kamu çalışanlarının birçok sorunu var değerli arkadaşlarım. Şimdi kısaca o sorunlardan da bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle kamu işyerlerindeki taban ücretin brüt 1800 TL olmasını istiyoruz. Bu brüt 1800 TL'ye ilk 6 ay için %50 zam talebimiz var. Sonraki aylar için %25 ücret zammı ve refahtan da pay istiyoruz. Yani bir refah payı istiyoruz. Değerli arkadaşlarım, yürürlük sürelerinin 1 Ocağa çekilmesini istiyoruz. Bu çok anlaşılır bir durum değil ama burada şöyle birkaç cümleyle anlatayım. Toplu sözleşmelerin kamu işyerlerinde yürürlük sürelerinin farklı olması, kamu işçilerinin oluşan enflasyon nedeniyle farklı ücret zamları almasına ve kamu işyerlerinde eşitsiz bir ücret uygulamasına neden olmakta. Biz bu toplu sözleşmede bu sorunu çözmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, konfederasyonumuzla birlikte geçtiğimiz yıl bununla ilgili Ankara'da bir miting yaptık.
Evet, geçtiğimiz yıl büyük mitingler gerçekleştirdik Konfederasyonumuz Türk İş'in liderliğinde. Neydi bu konu? Vergide adalet. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de işçiler daha az vergi ödüyor. Böyle bir vergi düzeni olmaz. İşçilerin, hükümetin, devletin eli işçilerin cebinde. Biz bir yıl kazandığımızın neredeyse 3-4 ayını vergi olarak geri ödemek durumunda kalıyoruz. Kısacası biz Ocak'ta aldığımız ücreti 6. ayda ve 12. ayda almak istiyoruz. Böyle bir ekonomik düzen, böyle bir vergi düzeni olmaz. Bu vergi düzeninin adil olmasını, çalışanları ezmeyen bir uygulama haline getirilmesini istiyoruz. %15'i aşan kısmın işverenler tarafından ödenmesini istiyoruz. Bana göre bu kamu çerçeve protokolünün en önemli maddelerinden bir tanesi değerli arkadaşlarım, bu vergi uygulaması olmalı.